Özel su jetleri herkes kesinlikle. Bu bölümlerin birleşimi. Bunda da eğitim nasıl başlıyor? Tüyo Avusturya muhabbeti geçerli tüyo.
Özellikle Bursa'da Türkiye'nin en önemli eğitim merkezlerinden biri olan BUTGEM'de, özellikle BUTGEM çatısı altında elektrikli araçlar, hibrit araçlar ve otonom sürüşlü araçlar mükemmeliyet merkezimizi hayata geçirdik. Buranın en büyük tabii özelliği yeni nesil araçlarda, yeni nesil teknolojilerde ihtiyaç olan eleman açığını ortadan kaldırmak ve netice itibariyle gelişen bu ekonomide bizim insan kaynağımızı ciddi anlamda bu yeni alanlara hazır hale getirmek. Bu merkez aynı zamanda tüm servis alanları dahil, aynı zamanda otoyollarda, değişik alanlarda, gündelik hayatın içinde bu yeni teknolojilere müdahale edecek olan profesyonellerin bu alandaki gelişmelerin ve farkındalıkların artırılarak burada sağlıklı bir şekilde bu süreçlerin yönetilmesini ve gelişimini sağlamak. Bu anlamda bu merkez Avrupa Birliği projesi, Avrupa Birliği destekleriyle yapmış olduğumuz İ P A projesi kapsamında hayata geçirdik. Toplamda otuz milyon liranın üzerinde bir yatırım gerçekleştirdik ve şu anda Türkiye'de tek alanında ve sahip olduğu e, teçhizata e, baktığımızda gerçekten artırılmış gerçekliğin de içinde yer aldığı eğitim kitleri, eğitim modülleri buradaki özellikle yeni neslin, gençlerin e, ciddi anlamda bu alandaki gelişmelerine katkı koyuyor. Öyle ümit ediyorum ki ben Türkiye'nin özellikle altmış yıllık hayalini gerçekleştiren Togg fabrikamız Bursa'da, hepinizin bildiği gibi Gemlik'te. Togg'un da yollarda e, gözükmesi ve şu anda gerçek anlamda yurt içinde ve önümüzdeki seneden itibaren de yurt dışında ihracatta da ciddi anlamda Türkiye'nin ekonomik anlamda en büyük gücü olacak çok önemli bir yatırımı hayata geçirdik. Bu özellikle Togg'la birlikte elektrikli araçlar, hibrit araçlar ve otonom sürüşlü araçlarda ihtiyaç olan insan kaynağının da gelişiminde Bursa olarak, Bursa Ticaret Sanayi Odası olarak BUTGEM çatısı altında sadece Bursa'ya değil Türkiye'ye hizmet vermeye devam edeceğiz.
Nokta birden.
Kuvvetli.
Bir de bunun yenisi var L sekiz ama aynı sadece.
dört yüz voltluk bir araç. Ve şu an devlet e, diyor ki hiç şarja takmıyorsun. Evet, gerçekten doğru. Şarja takmıyorsun. Buradaki elektrikli araçları
Yok yok.
Hepsini mi seçtin? Seçimi kaldırdı. Tek onu seçti. Ha, zaten.
Mor yaptılar. Üzerinden ölçüm cihazlarıyla veya e, osiloskop dediğimiz ölçüm cihazlarıyla göstereceğim birazdan. Bir dakika içerisinde benim buradaki bütün işlemi yapmam e, şey olarak kaydetti. Küçük olanlar var ya, onları short olarak kaydetti. Anlamıyoruz video olarak.